Haberler.com Haber Merkezi'nden herkese merhaba. Süper Lig'in 31. haftası dev bir derbiye sahne oldu. Beşiktaş evinde Fenerbahçe'yi ağırladı. Maç 1-1 sonuçlandı. Maçın tartışmalı anları, hakem kararları ve tabii ki de maç sonu açıklamalar vardı. Bunu Demirören Haber Ajansı muhabiri, futbol yorumcusu Serhan Türk'le yorumlayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Enes, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Maça şöyle genel bir bakış atalım istiyorum ilk başta. Maçı nasıl gördünüz? 90 dakika iki takımın performansı nasıldı?
Evet, ligin seyrini değiştirecek bir maçtı. Baktığımız zaman derbi maçıydı. Çok önemli bir maçtı. Ama hep biz derbileri derdik ya, Galatasaray Fenerbahçe arasındaki derbiler çok önemli derdik. Ama bu senenin derbi maçı bana sorarsan Fenerbahçe ile beşiktaş arasında gerçekleşen derbi maçları oldu. Maçın önüne gelirsek beşiktaş tabii ki çok güzel bir ivme yakalamış. Muhteşem skorlar alıyor. Tam bir takım oyunu oluşturan bir beşiktaş var. Diğer tarafta bu sene takım oyunu oynayamayan, yıldızlarla toplu olan bir fenerbahçe var. İki takımın karşılaşması vardı. Beşiktaş eğer kazanırsa şampiyonluk yolunda çok büyük adım atmış oluyordu. Fenerbahçe kazanırsa en azından camiaya karşı daha iyi bir hava sergilemiş oluyordu. Beraberlik olursa da iki takımın işine yarıyordu. Aynı zamanda tabii ki Galatasaray'ın da işine yarıyordu. Hem Fenerbahçe'nin kazanması hem de beraberliği. Maça böyle baktık ama maç öyle olmadı. Beşiktaş'ın çok iyi oyunuyla başladı. Fenerbahçe direnç sağlamaya çalıştı. Daha sonrasında Beşiktaş golü buldu. Golü bulduktan sonra bayağı büyük ataklar yaptı. Çok derin paslar verdi. Ve daha sonrasında forvet oyuncuları özellikle Aboubakar nezdinde çok iyi pozisyonlar buldu. Altay kalesinde devleşti. Altay'a ben buradan bir nazar boncuğu gönderiyorum. Gerçekten gelecekte hem milli takımımızı hem kendisini de Avrupa'da görmeyi istiyoruz. Ve Fenerbahçe'de de büyük işler yapacağını düşünüyoruz. Bu açıdan baktığımızda dün Altay olmasaydı Beşiktaş Fener'i farklı yenebilirdi. Son dakikalara doğru da Fenerbahçe de Beşiktaş'tan maçı alabilirdi. Öyle bir maçtı. Gerçekten derbi tadında güzel bir maç izlemiş olduk dün.
Beşiktaş'ta Vida, Fenerbahçe'de Ozan Tufan'ın golünü izledik. Ozan Tufan'ın golünü haftanın golü diyebilir miyiz?
Evet, Ozan Tufan ya hak şeklinde bir vuruş yaptı gerçekten. Güzel bir vuruş yaptı. Bence Ozan Tufan'ın golü bu haftanın en iyi golü diyebiliriz. Hem Fenerbahçe'ye nefes aldırdı hem de kendisini biraz rahatlatmış oldu. O ana kadar çok Ozan Tufan pozisyonlarda yoktu. Ama Vida'ya da gelirsek, Vida'nın golüne de gelirsek, Vida zaten o golleri yapıyor. Daha önce alışılmış, daha önce
Zor bir anda kafasıyla vurdu diyebiliriz değil mi?
Tabii tabii kafasıyla vurdu ama yani zaten çalışılmış o Beşiktaş'ın alışık olduğumuz gollerinden bir tanesiydi Vida'nın attığı gol.
Hı hı.
Ama Vida'nın attığı değil de Beşiktaş'ın kaçırdığı goller daha fazla. Beşiktaş'ın kaçırmış olduğu goller. Son dakikalarda Fenerbahçe'nin kaçırmış olduğu gol. Yani derbi öyle bir derbiydi ki Fenerbahçe, Beşiktaş farklı Fenerbahçe'yi yenebilirdi ya da maçın sonuna doğru Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenebilirdi. Öyle bir maç izlemiş olduk.
Beşiktaş için de şunu söylediniz ya, çok iyi başladı, sonra biraz durağanlaştı ama hep son dakikalarda da yüklenmeye devam etti. Sergen Hoca değişikliklerde geç kalmış olabilir mi?
Kesinlikle geç kalınmış oldu. Sergen Hoca geç kalmış oldu.
Hı hı.
Ama baktığımızda da tabii ki kupa maçı oynamış bir Beşiktaş var. 120 dakika çıkarmış Beşiktaş var arkasından. Zorlu bir derbiye çıkıyor. Bu açıdan baktığımızda hiçbir takımı ya da Sergen Yalçın Hoca'yı eleştirmek kimsenin haddi değil. Çünkü bu sene oynattığı futbolla, oluşturduğu takımla takdiri hak ediyor. Bu açıdan baktığımızda tabii ki oyuncular çok geç değişti. Yorgun olan oyuncular vardı, etkisiz olan oyuncular vardı.
Hı hı.
Özellikle Larin mesela dünkü maçta çok etkisizdi. Bu açıdan baktığımızda Beşiktaş'ta oyuncular geç değişti. Ama Sergen Yalçın Hoca da hiçbir şekilde bu sene yapmış olduğu performansı eleştirilir halde değildir şu an açıdan baktığımızda.
Peki tabii Halil Umut Meler'i de konuşmak lazım. Hakemin performansı nasıldı?
Hakemin performansı çok iyi değildi. İlk başlarda oyunun çok iyi tutmuştu, iyi domine etmişti, iyi işler yapıyordu ama daha sonrasında tabii ki bayağı pozisyon oldu. Özellikle bir dirsek pozisyonu var biliyorsun. Dirsek pozisyonlarında Galatasaray çok canı yanmıştır. Kırmızı kartlar görmüştür.
Sarı gösterdi.
Bu açıdan baktığım Hı hı. İşte bu açıdan ama Galatasaray maçında bu pozisyonlarda genelde Galatasaray futbolcular da kırmızı yiyor. Bunu böyle eleştirmek lazım. Hakemin performansını tabii ki Sergen Hoca açıklama yaptı biliyorsun basın toplantısında.
Evet, maç sonuna geçelim o zaman direkt.
Bu
Maç sonu açıklamalar geldi.
geçelim.
Sergen Hoca ile başlayalım. Dedi ki Halil Umut Meler'i görmek istemiyorum dedi. Bu açıklamayı, bu çıkışı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya artık hakemlere herkes konuşur hale geldi. Hakemlerden herkes canı yanar hale geldi ama sonuçta hakem merci de biliyorsun yani sürekli eleştirir hale gelen bir merci haline geldi. Yani herkes pozisyon alabiliyor. Tabii ki Fenerbahçe'nin canı yanabiliyor, Galatasaray'ın canı yanabiliyor. Galatasaray'ın canı daha fazla yanıyor. Mesela Sergen Hoca çok itirazlar etti. Sergen Hoca kart görmedi. Bence bu şekilde bir tolere etmiş olur. Yani bence böyle düşünüyorum ben.
Peki maç sonu yine baktığımızda Altay Bayındır'ın ağladığını görüyoruz.
Özyaşı var. Hı hı.
Bunu nasıl görüyorsunuz, yorumluyorsunuz?
Enes, öyle bir durum söz konusu ki yani mesela dün Fenerbahçe taraftarlarına sorduğumuzda da Fenerbahçeli Renktaşlara sorduğumuzda da şunu söyleyebilirler. Altay Bayındır'ın oynadığı yüreği, Altay Bayındır'ın oynadığı futbolu, Altay Bayındır'ın göstermiş olduğu performansı bütün Fenerliler göstersin ama yenilsinler. Ama göstersinler, biz başımız üstünde yeri vardır derlerdi. Dünkü pozisyonda öyleydi. Altay o kadar çok pozisyon çıkardı ki benim saydığım 5 tane birebir %100 gol olabilecek pozisyonları çıkardı.
Evet. Maçın özetini izlerken de yayıncı kuruluş koymuş. Yani bam bam şutlar geliyor ama tak tak çıkartan bir Altay görüyoruz.
Altay adeta Fenerbahçe'yi dün ipten aldı diyebiliriz. Gerçekten öyle bir pozisyon oldu. Ben o yüzden nazar boncuğu takmak istiyorum. Hem performansı hem gencecik geleceğimizi gösteren bir kaleci. Geleceğimiz emin ellerde diyebiliriz kalecilik anlamında. Dünkü maçta da duygu yüklemesi yaşadı. Neden? Çünkü o kurtardığı şutlar Fenerbahçe'nin lehine olan bir pozisyon oldu. O açıdan baktığımızda da en azından bir puanı alabildi. Yoksa öteki türlü 3 puanı Beşiktaş'a vermiş olacaktı Fenerbahçe.
Peki Serhan Bey, Erol Bulut'un maç sonundaki gülmeleri, gülerek açıklama yapmaları, bir yandan da Altay'ın gözyaşlarına baktığımızda sosyal medyada da bu tartışıldı. Erol Bulut'un maç sonu açıklamaları nasıl görüyorsunuz, yorumluyorsunuz?
Şimdi Erol Hoca'nın bence o gülme olarak görmeyelim. Psikolojisi gerçekten normal değil. Neden? Çünkü her hafta bir eleştirilen bir Erol Bulut var. Her hafta topun ağzında olan bir Erol Bulut var. Bu açıdan baktığımızda Erol Bulut Hoca'yı da anlamak lazım.
Hı hı.
Ben mesela şöyle bir şey bekleyebilirdim. Dünkü puandan sonra belki hani ben istifa etmek istiyorum diyebilirdi. Ya da şu da olabilirdi. Sezon sonuna kadar muhtemelen Erol Bulut'la devam edecek Fenerbahçe yönetimi. Sezon sonunda da bence hoca arayışına girecek. Çünkü Erol Bulut Hoca Fenerbahçe uyamadı. Ya maalesef uyamadı. Bu gösterdi ki
Ama Erol Hoca'nın şöyle bir açıklaması da vardı. İstatistiklere baktığımızda gayet iyiyiz diyordu.
evet, yani bir de şöyle bir durum var. O kadar çok eleştirilen bir Fenerbahçe var. O kadar çok topun ağzına giden bir Fenerbahçe var ve ama ligin 3. sırasında olan bir Fenerbahçe var. Rakibiyle arasında 5 puan farkı olan bir Fenerbahçe var. Bu şunu gösteriyor. Erol Bulut'tan beklenti çok yüksek. Fenerbahçe'den beklenti çok yüksek. Neden? Çünkü bu kadar çok yıldız transferi yapmışsın.
Evet.
Bir de oynadığın oyuna baktığın zaman sıkıntılar yaşamışsın. Kendi evinde rekor mağlubiyetler almışsın. Deplasmanda da adeta devleşmişsin. İstatistikler Erol Bulut'un bu takımda bir şeyler yaptığını gösteriyor ama diğer istatistikler de Erol Bulut'un her hafta eleştirildiğini gösteriyor. Bu açıdan baktığımızda hocanın işi çok zor. Belki psikolojisi o şekilde de değişmiş olabilir.
Peki puan cetveline baktığımızda Beşiktaş bu maç sonrası 64 puanda, Galatasaray 61, Fenerbahçe 59.
Çekişme devam ediyor. Bir tarafta şampiyonluğa gözünü dikmiş Beşiktaş, diğer tarafta ben geliyorum diyen Galatasaray ama Fenerbahçe'de beni unutmayın diyor. İkiniz dikkat edin diyor.
Evet.
Bu tabloya baktığımızda Galatasaray için ne dersiniz Beşiktaş'taki bu mücadele? Ya da 3 sıraya bakalım. Beşiktaş, GS, Fenerbahçe.
Evet, şimdi Galatasaraylılar dün maçtan sonra şöyle açıklamalar yaptılar ki bence sonuna kadar haklılar. Saç baş yoldular. Neden? Çünkü Çaykur Rize'de maçında puan kaybetti Galatasaray biliyorsun. 3 puan kaybetti. O 3 puan alsaydı şu an Galatasaray en azından liderle aynı.
Evet. Çok avantajlı olacaktı.
Evet, tabii ki çok avantajlı olacaktı. O açıdan baktığımızda Galatasaray buna yani mesela Ankaragücü'nde ligin son sıralarında olan Ankaragücü'ne yenildi. Arkasından Sivasspor'u puan kaybetti. Onun arkasından Kayserispor'u yendi. Ondan sonra geldi Çaykur Rizespor'la evinde yenildi. Bunlara baktım, periyoda baktığımızda buradaki puan kayıpları Galatasaray'ı şampiyonluktan değil de liderlikten geri aldı ama şampiyonluk yolunda da bir adım attırdı. Beşiktaş tabii ki iyi işler yaptı. Buralara kadar geldi. İyi bir futbolu sergiledi. O açıdan baktığımızda dün Beşiktaş kazansaydı ipi çekmiş olurdu. En azından rahatlamış olurdu. Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin beraberliği hem Fenerbahçe'ye hem Galatasaray'a yaradı. Neden Galatasaray'a yaradı? Galatasaray hala şampiyonluk yolunda ben de varım dedi. Trabzonspor 4. olarak 55 puanda şu an.
Evet.
Ben de varım, ben de geliyorum dedi. Lig bence güzel bir hal aldı. Eğer Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenseydi kartlar yeniden sayılırdı.
Evet.
Ama baktığımızda Galatasaray tabii ki elinde çok büyük avantajlar var ama oynadığı futbolda da çok fazla istikrarı yok. Hocanın kararları çok tartışılıyor. Futbolcuların bireysel hataları çok tartışılıyor. Bu kadar çok hataların, bireysel hataların olduğu yerde puan kayıpları geldiği takdirde de Beşiktaş'ın altında olursun. İyi bir futbol sergilemen lazım. Hem taraftar hem cami hem de şampiyonluk için.
Gelecek haftalarda bizi çok sıcak bir lig bekliyor. Şampiyon kim olacak? Avrupa'ya kim gidecek? Bunlar daha çok konuşulacak. Heyecan dorukta diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Serhan abi.
Ben teşekkür ederim Enes. Çok sağ olasın.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Ve Haberler.com'a da ben başarılar dilerim.
Çok sağ ol, teşekkür ediyorum. Evet, Haberler.com Haber Merkezi'nde Demirören Haber Ajansı muhabiri, futbol yorumcusu Serhan Türk'ü ağırladık. Derbiyi konuştuk. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 1. 1 puan çıktı. Bakalım gelecek haftalarda neler olacak? Yine konuşmaya devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.